E, G L P bir analoglarının, yani bu zayıflama iğnelerinin bir dolu yan etkisi var. Ee, özellikle bulantı, kusma, e, ishal ya da kabızlık gibi yan etkiler çok fazla görülüyor. Tabii biz buna karşı hastalarımızı uyarıyoruz, e, ve bir takım ilaçlar veriyoruz. E, ama bu anlamda nasıl beslenmeliler? Ayrıca kas kaybından da çok şikayet eden var. Çünkü bazen de hiç yemiyorlar. Bunlarla ilgili ne yapabiliriz beslenme alanında?
Öncelikle kas kaybını kesinlikle önlememiz lazım. Çünkü bağışıklığın temelinde kas kütlesi yatıyor. Burada hasta eğer besinle tüketebiliyorsa protein kaynakları, işte et, tavuk, balık, köfte ya da bitkisel protein dediğimiz nohut, mercimek, fasulye gibi desteklere ihtiyacımız var. Öncelikle günlük yeterli proteini aldık mı? Kilomuza uygun olacak şekilde, aktivitemize uygun olacak şekilde bunun hesabını yapıyoruz. Sonrasında bulantı çok gözlenebiliyor. Bulantıyı azaltabilmek için öğünlerle